Bütün Kemalist kalemler Yunan'ı İzmir'de denize döktük. Yunan denize dökülmemiştir. Yakın tarihin en büyük yalanı budur. Yunan 7 Eylül'de İzmir'i terk edip gitmiştir. Bir ordu düşünün, mağlup olmuş kaçıyor. Kaçarken de her şehirde eğleniyor. Ne maksatla? Evleri yakmak, insanları katletmek, malları gasp etmek kastıyla her yeri yakıyor. İsmet Paşa'nın Lozan'a giderken Sirkeci'de söylediği sözdür. Yunan nahak yere Anadolu'da 300 bin ev yakmıştır. Bunun hesabını soracağız. Bunu diyen İsmet Paşa tamirat tazminat meselesini bağışlamıştır. Lozan metninde vardır. Yunanistan Kavanin-i Harbiye'ye mugayir olarak, harp kanun ve kaidelerine, beynelmilel harp kanun ve kaidelerine mugayir olarak Anadolu'da icra eylediği mezalimden doğan mesuliyetini kabul eder. Madde böyledir. Türkiye'de Yunanistan'ın içinde bulunduğu buhranı maliyi dikkate alarak, iktisadi krizi dikkate alarak Yunanistan'ı ödemesi gereken tazminatı ödemekten affeder. Yunanistan'ın içinde bulunduğu krizi düşünmek bize kaldı. Kabul etti ya, ben haksızlık yaptım, adam öldürdüm, ev yaktım. Dikili'den canlı hayvanlar bile mağnalara doldurarak götürdüler Yunanistan'a. Bunların resimleri var ecnebi dergilerinde. 7 Eylül'de bu kadar şehirlerde eğlene eğlene Ege'ye doğru kaçan bir orduyu galip, kahraman bir ordu yakalayamadı. Bizim ordunun öncü kuvvetleri İzmir'e 9 Eylül'de girdi.